Çiçek, bitkinin en güzel kısmıdır. Bu güzelliğinin yanı sıra bitkinin üremesinden sorumlu olan organdır. Çiçeğin kendi içinde de bazı bölümleri vardır ve bu bölümler kaliks, korolla, androkeum ve ginekeum olarak adlandırılır. Tüm bu bölümler üreme sırasında çok önemli roller üstlenir. Çiçek en altta bulunan ve talamus ya da çiçek tablası olarak adlandırılan bu kısım üzerinde konumlanmıştır. Petaller yani taç yapraklar, sepaller yani çanak yapraklar, stamen yani erkek organ ve karpel yani dişi organ, az önce de söylediğim gibi çiçek tablası üzerinde bulunur. Bu kısımlar simetrik ya da asimetrik olabilir. Simetrik oldukları durumda çiçek aktinomorf ya da zigomorf olabilir. Aktinomorfun ne anlama geldiğini açıklamak istiyorum. Aktinomorfta çiçek radyal bir simetriye sahiptir. Radyal simetri nedir diye soracak olursanız hemen onu da açıklayayım. Radyal simetride çiçeği iki eşit parçaya bölebilecek birden fazla düzlem bulunur. Hemen not edelim. Aktinomorfta radyal simetri yani çiçeği iki eşit parçaya bölebilecek birden fazla düzlem bulunur. Örneğin bu, bu ya da bu, bunların hepsi çiçeği iki eşit parçaya bölebilir. Ben bu düzlemleri çizgisel olarak çizdim ancak üç boyutlu düşünecek olursak bunların çiçeği bu doğrultularda eşit parçalara ayıran düzlemler olduğunu hayal edebilirsiniz. Bu çiçek örneğinde beş olası düzlem söz konusudur. Bu beş düzlemle çiçeği iki eşit parçaya bölmemiz mümkündür. Evet, radyal simetrinin ne olduğunu anladığınızı düşünüyorum. Radyal simetriye sahip çiçekler de aktinomorf olarak adlandırılıyor. Bu arada aktinomorf kelimesindeki aktino, ışın anlamına gelir. Çiçeği iki eşit parçaya ayıran bu çizgiler de zaten ışınlara benziyorlar, öyle değil mi? Evet, çiçeklerin sahip olduğu simetri türlerinden ilkini öğrendik. Bahsedeceğim bir diğer simetri türü zigomorf olarak adlandırılıyor. Bu tür çiçeklerde çiçeği iki eşit parçaya ayıran yalnızca tek bir düzlem vardır. İşte bu şekilde. Evet, çiçeği iki eşit parçaya ayırabilecek tek düzlem budur. Buradaki simetri bilateral simetridir. Bilateral simetriye sahip çiçeklere örnek vermemi isterseniz, fasulye ailesine ait bitkilerin çiçeklerini düşünebiliriz.
Radyal simetri için de hibiskus iyi bir örnek olacaktır. Bunlar simetrik olarak sınıflandırabileceğimiz çiçekler. Pek tabii bir de asimetrik olanları var. Örneğin bu çiçeği ele alacak olursak, çiçeği eşit iki parçaya ayırabilecek herhangi bir düzlem bulamayız. Bu çiçeğin adı kana çiçeği. Evet, çiçekleri sınıflandırmanın yollarından biri simetrik olup olmadıklarını incelemek. Ancak sınıflandırmanın tek yolunun bu olmadığını da bilmenizi isterim. Çiçekleri sahip oldukları kısımların sayısına, örneğin stamenlerin sayısı ya da petallerin sayısına göre de sınıflandırabiliriz ki buna merosite diyoruz. Meros Yunanca'da farklı kısımlara sahip olan demek. Çiçeklerin çoğu ya trimer yani üç kısımlı, tetramer yani dört kısımlı ya da pentamer yani beş kısımlı olarak sınıflandırılır. Peki bu ne anlama geliyor? Trimer çiçeklerde çiçeğin az önce bahsettiğim kısımlarının ya da segmentlerinin sayısı üç ya da üçün katlarıdır. Örneğin bu çiçeğin altı tane taç yaprağı olduğunu görebilirsiniz. altı, üçün bir katı olduğundan bu üç parçalı yani trimer bir çiçektir. Benzer bir şekilde tetramer çiçeklerde de bu kısımların sayısı ya dört ya da dördün katlarıdır. Pentamer çiçeklerin ne olduklarını tahmin ediyorsunuzdur ancak yine de üzerinden geçelim. beş parçalı çiçeklerdeki parça sayısı da beş ya da beşin katlarıdır. Örneğin ekranda gördüğünüz bu çiçeğin on tane taç yaprağı bulunuyor. Evet, çiçekleri bu şekilde sınıflandırmak da mümkün. Farklı bir yoldan daha bahsetmek istiyorum. Çiçekleri brakte yaprağa sahip olmaları ya da olmamalarını değerlendirerek de sınıflandırabilirsiniz. Brakte yaprak derken bitki sapındaki şu taşıyıcı yapraktan söz ediyorum. İşte burası çiçek. Bu da pedikül olarak da adlandırılan sap. Ve az önce de bahsettiğim gibi sapın en alt kısmında bir yaprak görüyorsunuz. Bu yaprak da brakte olarak adlandırılır. Ekranda gördüğünüz çiçek brakte bitki olarak sınıflandırılır. Brakte yaprağı olmayan bitkilerse abrakte bitkiler olarak sınıflandırılırlar. Dikkatle inceleyecek olursanız buradaki bitkinin pediküllerini görebilirsiniz. Ancak pedikülün alt kısmında yaprak ya da yaprağa benzeyen bir yapı bulunmuyor. Evet, işte bu çiçekler de abrakte bitkiler olarak sınıflandırılıyor. Çiçekleri bir de ovaryumun çiçeğin geri kalanına göre konumuna bakarak sınıflandırabiliriz. Örneğin bazı çiçeklerin yumurtalığı taç yapraklardan, çanak yapraklardan ve stamenlerden yukarıda bulunur. Ortadaki de ovaryum.
Gördüğünüz gibi yumurtalık yani bu kısım az önce gösterdiğim kısımların hepsinden yukarıda konumlanmış. Bu çiçeklerin ovaryum kısmına superior ovaryum denir. Yani üst konumlu ovaryum. Zaten superior üst taraftaki demek. Çünkü yumurtalık diğer kısımlardan yukarıda yer alıyor. Çiçeğin kendisi de hipogin olarak adlandırılır. Hipogin kelimesindeki hipo altta, gin ise dişi anlamına gelir. Çiçeğin diğer kısımları yumurtalığın altında yer alıyorsa çiçeğe hipogin denir. Bunun tersi durumdaysa, yani yumurtalığın diğer kısımların altında yer alması söz konusu olduğunda çiçek epigin olarak adlandırılır. Dikkatle inceleyecek olursanız, yumurtalık taç yaprakların, çanak yaprakların ve stamenlerin altında. Bu inferior ovaryum ya da alt konumlu ovaryumdur. Az önce de söylediğim gibi çiçeğin kendisine epigin diyoruz. Epigin kelimesindeki epi üstte, gin de dişi anlamına geliyor. Bu noktada ne alt ne de üst konumlu bir yumurtalığa sahip olan bazı çiçekler olduğunu da söylemek istiyorum. Bu çiçekleri de bu çizimle gösterelim. Gördüğünüz gibi çiçeğin diğer kısımları yumurtalığın ne altında ne de üzerinde. Bu durumda yumurtalığa orta konumlu ovaryum deriz. Çiçekte perigin olur. Perigin kelimesindeki peri etrafında, yanında, gin de dişi anlamına gelir. Bu tür çiçeklerin diğer kısımları da yumurtalığın etrafında yer alır. Peki, çiçekleri sınıflandırmak için neden bu kadar farklı yöntemler kullanıp bu denli farklı özellikleri inceliyoruz? Bu yolları kullanmamızın sebebi farklı çiçek ailelerini birbirlerinden ayırt etmektir. Hayvanları sınıflandırdığımız gibi çiçekleri de sınıflandırma ihtiyacı duyarız. Kapalı tohumlu bitkileri yani angiospermleri sınıflandırmak için çiçeklerini inceleme yöntemi çok işe yarar. Evet, çiçeklerin kısımlarına bakarak bu tür sınıflandırmaları yapabiliriz. Bunun yanı sıra taç yaprakların, stamenlerin ya da yumurtalıkların konumlarına göre de sınıflandırma söz konusudur. Tüm bunları bundan sonraki videolarda inceleyeceğiz.